İlk maçta güzel bir skor almıştık. Hedefimiz taraftarımızla birlikte coşkulu oyunla yarın da güzel bir sonuç almak. Tabii ki iyi hissediyoruz ilk maçtan dolayı. İyi bir skor almıştık. Böyle devam etmek istiyoruz. Öncelikle biraz daha yeni bir takımız. Yeni oyuncular var. Birbirimizle oynadıkça aslında biraz daha alışabiliyoruz diyebilirim. Ee, yeni oyuncular tabii ki gelecek. Burası Beşiktaş, çok büyük bir kulüp. Her zaman rekabet olacak. Bu da takımı üst seviyeye taşıyacağını düşünüyorum. Ee, açıkçası ben geçen sene Rio Ave'de altı numara tek oynamıştım. Burada şu an ikili oynuyoruz. Ee, hocamızın tercihi bu yönde. Biz futbolcular olarak da hani bunlara adapte olmamız gerekiyor. Aslında iyi futbolcular da burada biraz daha ayrışıyor diyebilirim. Ee, benim açıkçası ileriki hedefim değil de hocamız ne istiyorsa ben de ona göre adapte olup en iyi performansı vermek istiyorum. Ee, zaten iki gündür antrenmana çıktı kendisi. Açıkçası çok e, fazla bir şey, çok fazla zaman geçirmedik. Ama e, şaşırdığım bir konu, bayağı antrenmanda çok yükseğe zıplamıştı. Ona çok şaşırmıştım. Fiziksel olarak da iyi bir oyuncu, bildiğim bir oyuncu. Dediğim gibi rekabet olacak. Bu da takımı üst seviyeye taşıyacak.